Yaz tatili için kısa bir ara veriyoruz ama ben başka programlarla yine bu ekranda olacağım. Bu arada sevdiğiniz konuklarla ve konularla kış boyunca, geçtiğimiz sekiz buçuk dokuz ay boyunca yaptığımız tüm programlar üstelik karma olarak ekranlarda sizlerle olacak yine. Hiçbir şüpheniz olmasın. İnşallah yeni sezonda yeniden daha çok izleyicinin bizi izleyeceği alanlara ve kitlelere hep beraber ulaşacağız. Çünkü birlikte niyet ettik. Her gün yazıyorsunuz Facebook duvarına, her gün mesajlarınızı yolluyorsunuz, telefonlarda yineliyorsunuz. Arada Sevgi Hanım bunu bilmediği halde o da o dilekte bulundu. Seçiyorum ve yolluyorum evrene olsun dedi. Ben de olsun o halde amin dedim. Olacak, hiç merak etmeyin ama bambaşka programlarla hele ki Ağustos ayında özel Ramazan programıyla sizlerle birlikte olacağım. Bilhassa ben de bunun için ayrıca çok heyecanlıyım. Ve on bir Haziran günü son final gününden önce, sizlere buradan veda etmeden önce yaz tatili için sadece dört Haziran'da dedik ki tıpkı Hıdrellez'deki gibi gelin buluşalım. İstanbul'un o serin sularında tıpkı Sevgi Hanım'ın da düşündüğü gibi bir tekne turuna var mısınız? Yine çok özel konuklarımız olacak. Mehmet Parpurdar'la, hatta listeyi de çok kısacık size söyleyeyim ben, Esma-ül Hüsna çalışması olacak. Yaradan'ın isimleri üzerine. Arkasından bakın kimler olacaktı? Mustafa ve Gülçin Çay'la ilişkiler konusunda çalışmalar olacak. Biyoenerji uzmanı Doktor Şuayb Dağıstanlı ile enerji çalışmaları. Asude Argun ile astroloji taktikleri yaz boyunca mevsim dönse de dikkat etmemiz gerekenler, günler ve saatler. Bu konuda sizlere yine dilek ve niyetlerinizle en uygun evren saatlerini söyleyeceğiz. Ve yas ustası, yani yaşam sanatı ustası yazar Uğur Koşar'la sevgi sohbetleri, Hayat Uzun Bir Rüya ve Yüzleşme kitabından okumalar olacak. En sonda da yeni bin yılın aşığı sanatçı Azize ile bir müzik ziyafeti ve tabii ki benim size inanılmaz sürprizlerim olacak. O gün program çekilecek, daha sonra yayınlanacak. İstanbul'un serin sularına deneyimlerimizi bırakacağız, özgürleşeceğiz, suyun gücüne inanacağız. Dedik ya işte su kadar çok, su kadar faydalı, su kadar vazgeçilmez olacağız o gün. Şimdiden bekliyorum, dört Haziran'da buluşmak üzere. Efendim bu arada e, şimdi sizin kitabınızdan bahsediyoruz. İzleyicilerimizden çok değişik sorular geldi. Bir dakika pardon. Bebek bekleyen hanımefendiden geldi. Hmm. Yok, başka bir şey gelmiş, adını söyleyemeyeceğim şimdi onun. <laughs> ee, size de söylüyor, bize katmış olduğunuz bugünkü farkındalıklar için çok zarifsiniz, çok teşekkür ediyoruz diyor izleyicilerimiz. İyi yayınlar diliyoruz size. Zaman zaman Melda Hanım'ı programında görmek isteriz diyorlar. Peki inşallah e, seçtilerse, diledilerse, hayırlarına olacaksa neden olmasın diyelim biz de.
Teşekkür ederim. Tabii, tabii, tabii. Neden olmasın?
Peki şimdi siz az önce söylediniz ya, özgürleşme dediniz. Hiç kimse sevgiden özgürleşme istemez. Dolayısıyla seviyorum derken Ölümüne seviyorum derken hatta böyle bazen arabeskleşip o tutkudur değil mi?
Hı hı. Evet, o bir hırs.
Nasıl ayıracaklar onu?
Hırs olmadan saf ve basit, sade şekilde sevgimizi belirtmeliyiz. Aynı Tanrı'nın bizi sevdiği gibi hiçbirimizi birbirimizden ayırt etmeden seviyor, doğal olarak seviyor.
Hı hı.
Şuna benzetebiliriz, annenin çocuğunu sevdiği gibi doğal bir sevgiyle sevmeliyiz herkesi. Hırsla değil, şuna sahip olmalıyım, şundan şundan dolayı, buna sahip